Oğlak burçları 8 Ağustos'a kadar Jüpiter ve Mars'la birlikte 7. evinizde ilerleyen Yengeç burcundaki Merkür, ikili ilişkilerinizde zekaya önem verdiğiniz, geçmiş ilişkilerinizle olan bağlarınızı gözden geçirdiğiniz bir zaman dilimine işaret etmekte. Bu süreçte aile arasında kurulan ortaklıklar ve ilişkilerde geçmişe özlem temaları gözlenebilir. 7 Ağustos 2013 saat 00.50'de Aslan Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay sizin eşin veya ortağın maddi durumunu, yani başkalarının paralarını, kredi, miras, nafaka, burs, ölüm ve ölüm ötesi, cinsellik ve içgüdülerinizi ilgilendiren yaşam alanınızı harekete geçiriyor. Etkilerini 3 gün önce ve 3 gün sonra hissedeceğiniz yeni ay haftasında başkalarının maddi durumundan faydalanma konusunda oldukça şanslı olacaksınız. Eğer çekmeyi düşündüğünüz bir kredi varsa tam zamanı olacak yeni ay haftası. Aslan Burcu'ndaki bu yeni ay size özellikle maddi anlamda ödülleri gösteriyor olacak. 16 Ağustos'ta Terazi Burcu'na giriş yapan Venüs, ay sonuna kadar sizin 10. evinizde ilerleyerek kendinizi çevrenize ve dış dünyaya en üst düzeyde ılımlı, diplomatik, flörtöz, yakışıklı ve güzel göstermenizi sağlayacak. Burada sosyal ilişkilerinizle göz önünde olan kişi olacaksınız. İnsanlarla olan ilişkileriniz ve anlayışlı tavrınız sayesinde birçok kişi size akıl danışacak. Ve tabiri caizse ay sonuna kadar aslında etrafınıza karşı bir danışman rolü üstleniyor olacaksınız. Annenizle ilişkilerinizin de önem kazanacağı bu süreçte bekar olanların hayatında çok ilgi duydukları ve çok beğenecekleri biri aniden girebilir. 21 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunay sizin maddi kaynaklar, yetenekler ve para evinizde gerçekleşecek. Etkilerini 3 gün önce ve 3 gün sonra göstermeye devam ederek aslında size bir şekilde maddi anlamda hız kazandırıyor olacak. Kovanın hızlı ve ani hareket eden doğası size maddi olarak ani gelişmeler sunsa da bu dolunay haftasında size özgürlüğü ve özgürlüğün sizin için ne kadar önemli olduğunu hatırlatacak. Bu ani özgürlük hisleri ve dürtüleri şeklinde ortaya çıkabilir ki bu sizin aslında yabancı olduğunuz bir şey de değildir. Çünkü birçok Oğlak burcu yalnızlığa ve tek başına hareket etmeye hayat boyu zaten alışıktır. Dolunay'a eşlik eden Uranüs-Jüpiter karesi ikili ilişkilerde ani gelişmelere açık olduğunuzu vurguluyor. Bu özellikle bir iletişim sorunu veya anlaşmazlık olarak gündeme gelebilir. Buradaki anlaşmazlığın konusu ev, aile ve yerleşime dair konular olabilir. Yapmanız gereken iç sesinizi dinleyerek önceliği her zaman kendinize vermek olacak. Dolunay'ın size getireceği bir diğer önemli gelişme ise Hafta içerisinde yeteneklerinize yönelmeniz, astroloji, uzay, teknik beceriler isteyen konular ve bilim gibi alanların daha fazla sizin ilginizi çekmeye başlaması olacak. 24-27 Ağustos tarihlerinde Venüs, gökyüzünün önemli güçleri olan Uranüs, Plüton ve Jüpiter'le sırayla açıya girerek zorlu bir görünüm oluşturuyor olacak. Bugünlerde ikili ilişkileriniz ve özellikle annenizle ilişkiniz patlama noktasına gelebilir. Yapmanız gereken bu 4 gün boyunca mümkün olduğunca sakin ve ılımlı davranmak. Çocuğu olan oğlak burçlarının da bugünlerde onlara karşı daha özenli ve hassas davranmasını öneririm. Tatile gitmeyi düşünüyorsanız bu 4 günü kullanmamalı ve tatilinizi başka bir zamana ertelemelisiniz. Ağustos ayının sizin en yüksek halinizde geçmesini dilerim.